Ben Gramat Valide Sultan Camisi'nin imamıyım. üç yıldan beri orada bulunuyorum. üç yıldan beri başlamış olduğumuz hizmetimizde gelecek olan neslimize bırakabileceğimiz çok güzel bir inşaat ile devam ettik. Şu mutlu günümüzde Gramat Şenliği'nde yedi, sekiz, dokuz, on Haziran'da o mutlu günümüzde beraber olmak için bütün Viyanalıları bekliyoruz. O heyecanı hep beraber tatalım. Gelecek olan neslimize güzel bir eser bırakmanın e, gururunu hep beraber yaşayalım. Bina e, Gramat'ın hemen e, yan tarafında köy e, Reisenberg, Reisenberg dediğimiz yerde. E, bu hemen Reisenberg köyünün girişinde sağ tarafta Gramat'ı e, çıkınca e, binamız beş yüz yetmiş metrekare, dört kat, e, her şeyle beraber son sistem yapılmış, bilgisayar sistemleriyle beraber donatılmış. Yani e, ne gerekliyse çağımızda e, teknolojide ne var ise hepsiyle beraber donatılmış güzel bir eser olduğunu bütün Viyanalılarla beraber görüp o zevki beraber tatmamızı arzu ediyoruz, bekliyoruz. E, bütün arkadaşları bu heyecanlı günümüzde bekliyoruz ve Avusturya günlüğüne